Ayaz, ne yapıyorsun?
Baloncuk çıkartıyorum.
Bir baloncuk tabancası. Bakayım. Ee, yap bakayım baloncuklar nasıl çıkıyor, merak ettim. Aa, çok güzel. Deterjanı az mı koydun? Az çıkıyor sanki biraz, ha?
Oğlum. İki tane
Heh.
yeşil sabun koydum. Bir tane beyaz sabun koydum.
Hmm.
Ben
Ama çok güzel. Aa, harika. Ayağımı uzattım.
patlatıyorum.
Ya havaya yap bakayım, havaya. Nasıl oluyor bakayım. Aa. Görünmüyor, düşüyor, çabuk patlıyor. Bence bulaşık deterjanı koysaydık daha iyi olurdu gibi. Ama yo, bu da güzelmiş. Bir sürü baloncuk, baloncuklar çok güzel. <laughs> Ay çok güzel kok.
yirmi otuz puan aldım.
Ayaz çok güzel koktu.
E, otuz puan aldım ya.
Odamız çok güzel koktu. otuz puan mı aldın? Bravo sana. Ay. <laughs> Tabii halılarda köpük oldu. Neyse.
yirmi sekiz tane puan aldım.
yirmi sekiz puan aldın. Hmm. Baloncukları yakalayarak mı? Heh.
Patlatarak.
Patlatarak, anladım.
Patlıyor ki?
Ama çok güzelmiş. Bakayım bir. Yakından bakayım. Wow, şeffaf. Ha, böyle basınca içindeki motor çalışıyor. Aa, ışık mı var içinde? Işık yandı sanki. Yanlış mı gördüm ben? Aa, evet. Işık var, çok güzel.
otuz puan.
otuz puan. Bravo sana, rekor kırdın. <laughs> Hey, üstüme yapma. Köpük oldu üstü. <laughs> Hmm, bu bir cadı gülüşü gibi oldu sanki. Hı? Çok güzel ama. O haznesi çıkıyor galiba onun, değil mi Ayaz? Yoksa tabancaya buradan mı dolduruyorsun? Aa, bana yapma. <laughs>